Bak hele, bak hele, bak. Senin var ya oğlum. Aklını alırım lan. Aklını alırım oğlum. Konuşma. Konuşma dedim lan sana, konuşma oğlum. Gevezelik yapma lan. Senin var ya, aklını alacağım oğlum, aklını alırım. Telefondan oradan buradan konuşması kolay değil mi? Senin aklını alırım. Aklını başından alacağım senin. Bak oğlum. Seni var ya, saçlarını keseceğim oğlum. Sıfıra vuracağım jiletle. Seni var ya, şebelek yapacağım, köbelek yapacağım seni. Sen beni tanıyacaksın, beni tanıyacaksın. Kapında var ya, senin kapında nöbet tutacağım. Her gün senin aklını alacağım, aklını alacağım oğlum. Bak şimdi. Bak. Oradan böyle avrat gibi konuşma. Karı gibi konuşma. Sana var ya, kadın elbiseleri giydiririm oğlum. Seni kadına çeviririm bak. Oradan artistlik yapma. Dalımı kıranın dalını kırarım oğlum. Sen şimdi merak ediyorsun değil mi? Bu adam beni neden aradı? Senden gıcık aldım oğlum. Senden gıcık aldım ula.
Senin saçlarını var ya, tavuk gibi yolacağım. Anladın mı beni? Sana var ya, saman yedireceğim oğlum. Sabah saman yiyeceksin. Öğlen kerpiç yiyeceksin. Akşama var ya, sana buğday yedireceğim oğlum. Benim adım Çapraz Cumali. Benim adım Çapraz Cumali. Benim namımı bilen bilir. Benim namımı sen de bileceksin yeğenim. Şimdi beni dinle. Sana var ya başörtüsü giydireceğim oğlum. Seni var ya oyuncak gibi oynayacağım lan seninle. İneklerin sütünü sağdıracağım sana, anladın mı? Şimdi bak. Çapraz Cumali yazdın mı YouTube'a? Benim kim olduğumu görürsün oğlum. Anladın mı? Ama bak bak. Dinle beni, dinle. Sana bu sesi dinleten senin bir arkadaşındı. Anladın mı? O arkadaşını bul. Haydi bakalım. Kendine iyi bak.